Eray, İslami Dayanışma Oyunlarında gümüş madalya kazandık. Finalde Katar'a karşı iyi mücadele ettik ama kaybettik. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle bütün takım arkadaşlarımı, teknik ekibi, bize destek olan bütün taraftara öncelikle teşekkür ederim. Çok zorlu bir periyotta başladık aslında. Yaklaşık 1,5 aydır sıkı bir çalışmanın içerisindeyiz. Bu başarıyı o sıkı çalışmaya borçluyuz. Güzel bir ambiyans vardı bugün, güzel bir atmosfer vardı. Gönül isterdi ki birinci olalım ama nasip olmadı. Bazı şeylerin önüne geçemedik diyelim. İnşallah bir sonraki turnuvada birinciliği hedefliyoruz. Teşekkür ederim. Tamam mı?
Enis Yatkın'la beraberiz. Enis, maçta müthiş kurtarışlar yaptın. Maçın takımın durduğu anlarda sen ateşlemeye çalıştın. Ama finalde kaybettik. Gümüş madalyanın sahibi olduk. İlk önce tebrik ederim gümüş madalya için. Bir de maçta finalle ilgili görüşlerini alayım.
Teşekkür ederim. Aslında herkes çok iyi mücadele etti. Bizim zaten bu hazırlık döneminde de mottomuz takım olarak son topa kadar mücadeleydi. Onu başarabildik ama finalde kaybettik maalesef. Ama başımız dik ayrıldık. Yani çok iyi mücadele ederek ayrıldık sahadan. Herkese teşekkür ediyorum. Bizi destekleyen burada televizyon başında herkese teşekkür ediyorum. Yanımızda olduklarını hissettirdiler. Umarım daha iyi olacak. Daha çok finallerde bu sefer kazanmayı öğreneceğiz. Teşekkür ederim.
Atakan Şirin'le beraberiz. Atakan, ilk önce gümüş madalya için tebrik ediyorum. Güzel maçlar çıkardık burada. Güzel oyunlar oynadık. Final maçında da çok güzel oynadık. Güzel mücadele ettik son dakikaya kadar. Sağlık olsun. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle Katar'ı tebrik ederim şampiyonluğundan dolayı. Güzel bir mücadeleydi bizim için. Sonuna kadar mücadele ettik. Konya halkına da çok teşekkür ederiz. Güzel bir destek vardı. Televizyon başında izleyenlere de teşekkür ederiz. Güzel bir mücadeleydi. Elimizden geleni yapmaya çalıştık. Gümüş madalyayla ayrılıyoruz buradan.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.